Veteriner hekim Mehmet Kızıliner, evcil kedi ve köpekler için başlanan çip uygulamasının Türkiye'nin eksikliğini hissettiği bir konu olduğunu, hayvanların artık sokağa terk edilemeyeceğini, bu hayvanların sayı, ırk ve türünün bilinmemesi adına ciddi bir avantaj sağlayacağını belirtti. Mehmet Kızıliner, kedi ve köpek için uygulanan çipleme tarihinin son gün olduğunu vurguladı. Ülke genelinde yapılan çalışmaları anlatan Kızıliner, Türkiye'de son iki yıldır özellikle hayvanları koruma kanunları çerçevesinde kedi ve köpeklerin kimliklendirilmesiyle alakalı bir çip uygulaması devreye girdiğini söyledi.
Türkiye'de son iki yıldır e, özellikle kedilerin ve köpeklerin kimliklendirilmesiyle alakalı çip uygulaması e, devreye girdi. E, Hayvanları Koruma Kurulu, e, Hayvanları Koruma Kanunu ile birlikte. Bu aslında Türkiye'nin e, yıllardır eksikliğini hissettiği bir şeydi. Türkiye'deki hayvanların hepsi e, iki yıl öncesine kadar kayıt altında değildi. Çok azı kayıt altındaydı. Sahipli hayvanların sokağa terkiyle alakalı, insanların sorumluluğunu yerine getirmemesiyle alakalı ciddi problemler oluyordu. Çünkü hayvanların üzerinde herhangi bir işaretleme olmadığı için, küpeleme ya da çipleme olmadığı için insanlar sokağa çok rahat şekilde hayvanları terk edebiliyorlardı. E, ve tabii bunun yanında e, Türkiye'deki pek çok hayvan türüyle birlikte kedi ve köpeklerin sayısının, ırkının, türünün bilinmemesi, e, bu da çok ciddi bir dezavantajdı. Çünkü bu ülke için önemli şeyler bunlar. E, iki yıldır e, önce kedilerin e, çiplenmesiyle başladık e, tüm Türkiye'de. E, geçen yılın sonunda aslında kedilerin çiplenmesi e, sondu ama bir yıl uzatıldı bu. E, bu yılın başından itibaren de köpeklerin çiplenmesiyle alakalı çalışmalar yapıldı. Ve e, geçmişe baktığınız zaman çok fazla e, sayıda kedi ve köpeğin e, çiplendiğini hep beraber görebiliriz kayıtlardan. Ee, özellikle e, Veteriner Hekim e, Merkez Konseyi'nin, Veteriner Hekimler Odaları'nın e, doğru yönlendirmesi, Tarım Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımızın da e, emeğiyle birlikte çok ciddi bir emek verildi buna. Ee, özellikle e, son tarihi otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihinin yaklaştığı dönemde, son bir aylık dönemde çok ciddi bir iş yükü oluşturdu bizim veteriner kliniklerimizde. Ee, biz hiçbir zaman hayvan sağlığını ötelemeden yine bu kayıtla alakalı sorumluluğumuzu veteriner klinikleri olarak yerine getirdik. Keza Tarım İl Müdürlüğü'nde görevli arkadaşlarımız da e, pek çok işleri var e, hayvan sağlığı ile alakalı farklı konularda. Onlar da sorumluluklarını e, diğer sorumluluklarıyla beraber yerine getirdiler ve e, çok ciddi mesai harcadık hep birlikte. Hatta e, son on beş gün Türkiye'de çok ciddi bir çip problemi oldu yurt dışından gelmesiyle alakalı. Buna rağmen Tarım Bakanlığı da e, bizim ve e, çip taktırmak isteyen insanların e, işini kolaylaştırmak adına beyanname sistemi getirdi. Ve e, bu beyanname sistemi de e, aslında pek çok hayvanın e, çip olmamasına rağmen e, kayıtla alakalı durumunda e, hepimizin işini kolaylaştırdı. Fakat tüm bu çabalara rağmen e, sahada özellikle başta kırsal alanda olmak üzere e, Kentlerde de e, veteriner hekimler olarak pek çok hayvanın, e, en azından ben şunu söyleyebilirim, yüzde kırk hayvan varlığımızın hala çiplenmemiş olduğunu çok net şekilde söyleyebiliriz. Bu da e, özellikle e, gelecek yıl e, çipli e, çipi taktırmamış vatandaşlarla alakalı cezai işlem uygulaması e, yürürlüğe gireceği için çok ciddi problemler e, yaratabilir ve bunun yanında e, daha büyük bir problem var. E, insanlar e, bu hayvanların çiplenmedikleri için, çiplenmeyen insanlar e, hayvanları sokağa terk etme yolunu da seçebilir. Zaten çok ciddi bir hayvan varlığımız var sokaklarda bizim. O yüzden e, veteriner hekimler olarak e, Tarım Bakanlığımızdan e, çipleme olayının en azından bir yıl daha uzatılmasını rica ediyoruz ve bunun bu şekilde gerekli olduğunu düşünüyoruz.